Merhaba. Dünyanın en geniş katılımlı küresel örgütü siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel inisiyatiflerde en geniş, en yaygın hareket alanı bulunan örgütü. Birleşmiş Milletler, katılımcılarının tümünün temsil edildiği genel kurula yeni başkanını seçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Büyükelçi Volkan Bozkır, Birleşmiş Milletler'in 75. dönem Genel Kurul Başkanlığı'na seçildi. Daha önce Avrupa Birliği Bakanlığı ve Baş Müzakerecisi olarak da görev yapan Volkan Bozkır, Türkiye'nin dış politikada en güçlü kanallarında her zaman yol gösteren bir diplomat, etkin bir politika üreticisi oldu. Ama Volkan Bozkır'ı yakından tanıyanlar için o bir akil kişi ve diplomasi duayeni. NTV stüdyolarında Birleşmiş Milletler'in yeni Genel Kurul Başkanı'nı ağırlıyoruz. Birleşmiş Milletler'in en üst karar organının yönetimini üstlenecek ilk Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Sayın Büyükelçi Volkan Bozkır'ı. Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
İçten tebriklerimizi lütfen kabul edin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum. Hayatımın bir dönemi Birleşmiş Milletler'de çalışmış bir gazeteci olarak önemini, değerini, kıymetini biliyorum. Ama elbette her Türk vatandaşının da göğsünü kabartacak bu başarının aslında nasıl geldiğinin hikayesini önce dinleyeceğiz. Ama belki bir öncesinde bu koltuğun fiziken üstlendiği sorumluluğu ve görev tanımını bize anlatır mısınız?
Tabii. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu böyle bir programa katılmak benim için her zaman büyük bir keyif ve zevk oluyor. Bir defa dünkü alınan 178 oy gerçekten Türkiye'nin itibarını ve bütün dünya ülkelerinin Türkiye'ye olan güveninin bir çok önemli göstergesidir. Belki de uzunca bir süre böyle bir oy almak, böyle bir konjonktür yakalamak pek mümkün olmayabilir. Ama gerçekten bütün dünyanın çok sıkıntılı bir döneminde bu kadar büyük bir desteğin verilmesi aslında bu sıkıntılı dönemi aşmakta rol biçilen bir durumu da ortaya koyuyor. Bunu vurgulamak istedim ve ülkem adına, milletim adına da çok büyük bir onur duyuyorum. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Başkanı, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ve Güvenlik Konseyi Birleşmiş Milletler'in üç temel direğidir. Ve bunlar ne kadar performansları iyi olursa Birleşmiş Milletler'in dünyada kazanacağı noktalar, Birleşmiş Milletler'in itibarı da o kadar artar. Şimdi bugünkü tabloya baktığımızda aslında Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanlarının son 5 ülkeye baktığınızda hepsi çok Türkiye'nin dostu, saygı duyduğumuz ülkeler olmakla birlikte bunlar bölgelerin ülkeleridir. Fiji, Ekvator, Slovakya, Nijerya bölgelerin ülkeleridir. Ama Türkiye bugün küresel bir ülke.
Dolayısıyla genel kurulu biz küresel bir boyuta getirme imkanına talip olduğumuz için bu kadar büyük rağbet gördük ve bu kadar yüksek oy aldık.
Yani küresel bir oyuncu olarak adaylığımızı koyduk.
Evet, evet. Çünkü gerçekten ben 193 ülkenin tamamıyla görüştüm. Cumhurbaşkanımız her konuşmasında bahsetti, Dışişleri Bakanımız keza ve her görüşmemizde şunu söylüyorlar. Yani bizim Birleşmiş Milletler'e ihtiyacımız var. Türkiye olarak belki sizin yoktur, belki birçok ülkenin yoktur ama biz Birleşmiş Milletler'den sorunlarımızın çözümü olsun, ekonomik sıkıntılarımızın giderilmesi olsun, birçok uluslararası çatışmaların önlenmesi olsun büyük şey. Ve burada beklenti var ve bunu demin saydığım ülkelerle mukayese edildiğinde Türkiye'nin çok daha fazla yapabilecek siyasi ve diplomatik kapasitesi var.
Beklenti var yani Birleşmiş Milletler.
Dolayısıyla şimdi mesela Güvenlik Konseyi bir anlamda işlemez vaziyette. Çok önemli noktalarda kararlar ya veto ediliyor yahut oradan karar çıkamayabiliyor. Ve o zaman işte genel kurulun önemi ortaya çıkıyor. Genel kurul derdine deva bulamayan ülkelerin ve de çözülemeyen sorunların dile getirileceği, çözüm aranacağı ve bir anlamda bütün dünyaya benim bir sorunum olursa ben oraya giderim dedirtecek bir mekanizmadır. Bunu son zamanlarda genel kurulda da göremedik. Tabii arada genel sekreterin şeyi kalıyor. Genel sekreter tabii arabanın yağ ve debriyaj sistemi olarak düşünmek lazım. Çok önemli bir görev. Ama eğer Güvenlik Konseyi, Genel Kurul Başkanı ve Genel Sekreter üçü bir arada çalışırlarsa o zaman çok önemli noktalara görev paylaşarak gidilebilir. Biz buna talip olduk.
Ben aslında seçim kampanyanızı ve lobinizi de biraz soracağım ama şimdi öyle bir noktaya getirdiniz ki sözlerinizle ister istemez bu soruyu biraz öne alacağım. Şimdi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tabii Güvenlik Konseyi bağlayıcı kararlar alıyor fakat veto sistemi nedeniyle hareket edemiyor. Yani Birleşmiş Milletler hantal, hareketsiz, etkisiz gibi görünen dev bir yapı. Ama sözünü etmiş olduğunuz gibi Fiji gibi ülkeler, örneğin suların yükselmesi nedeniyle Birleşmiş Milletler'e ihtiyaç duyan ülkeler. Diğer taraftan Türkiye 2017 yılının Mart ayında unutmuyorum, Kudüs'te diplomatik misyon kurmaktan kaçınma kararını Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndan çıkarttı. Yani Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu adeta bir vicdan, dünya kamuoyunun vicdanının sesi olarak kullandı. Tabii. O yüzden o günden bugüne geçen 3 yıl zaman içerisinde aslında Birleşmiş Milletler'de bir devrim yarattı.
Tabii.
Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle hani dünya 5'ten büyüktür'ü orada gösterdi.
Orada gösterdi.
Sizin başkanlığınızda ne olacak?
Şimdi burada Belki bir karar organı olarak görülmeyebilir genel kurul ama siyasette esen rüzgar önemlidir. Öyle bir rüzgar estirirsiniz ki o rüzgar karşısında karar alamayanlar da karar almak mecburiyetinde kalır.
Yani sembolik kararlar bir yerden
Sembolik olmasa bile, yani çünkü genel kurulun kararlarının neticede bütün kararların uygulanması güce bağlıdır.
muhakkak.
Yani uluslararası hukukta da öyledir. Eğer bir aldığınız kararı gücünüzle yerine getiremiyorsa, iç hukukta da öyledir. Devlet mahkeme kararını alır, yürürlüğe sokacak olan bir operasyon yürütür bütün dünyada. Dolayısıyla burada siyasi rüzgarı estirdiğiniz zaman, demin verdiğiniz misalde olduğu gibi aslında o genel kurul toplantısı ve kararı sonrasında o adım atılamadı. Ama sen bu adımı atamazsın diye de bir karar çıkmamıştı orada. Yani onu söylemek istiyorum.
Çok doğru, çok doğru.
Çok önemli bir nokta bu.
Yani vicdanlara seslendi ve birçok ülke misyon kuracak.
Vicdan, evet.
Kudüs'te kurmayı düşünen, evet, vazgeçti.
Kurmadılar. Kurmadı. Ama Güvenlik Konseyi bir karar alsaydı, buna karşıyım deseydi belki ona rağmen kurulurdu. Yani siyaset böyle bir şey ve inşallah uluslararası siyaseti biz bu mekanizmalarla kuracağız. Şimdi ben Batı grubunun tüm oy birliği desteğiyle aday oldum. Coğrafi bölgeler itibariyle seçiliyor. Fakat Türkiye'nin demin söylediğim rolü Batı grubunun dışındadır. Biz aynı zamanda Asya Pasifik grubunun da üyesiyiz. Ama Türkiye olarak biz şöyle bir politika güdeceğiz ve bunu ben vizyon kağıdımda da açıkladım. Biz en az gelişmiş, sınırı olmayan, deniz sınırı olmayan, gelişme yolunda ve şu anda en çok yardıma muhtaç ülkeler grubu saydığınız zaman Birleşmiş Milletler'in yarısından fazlasıdır. Pasifikler'de böyle ülkeler var, Afrika'da var, Karayipler'de var, Asya'da var. Dolayısıyla bizim rolümüz orada bütün bu ülkelere bir imkan sağlamak, onların sesi olmak. Ve o zaman tabii çok güçlü bir şekilde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu işler hale getirme imkanına sahibiz.
Aslında kendiniz de ifade ettiniz, ezici bir oy çokluğuyla oy, yani 178 oy gerçekten 192 için olağanüstü.
Evet.
3 çekimser var, 11 katılmayan ülke var. Şimdi bu rakam
11 çekimser, 3 tane yanlış oy kullanan var.
11 çekimser, 3 yanlış oy kullanan ki onların bir
Onlara da baktık. Mesela Türkiye'nin yanına bir de yes yazmış veyahut da benim ismimin yanına bir de Türkiye yazmış. Yani teknik hatadan olmuş. Yani aslında 180'e yakın bir oy almış vaziyetteyiz.
olağanüstü. Bu yani hakikaten Birleşmiş Milletler tarihinde üzerinde konsensus gösterilen belki de en fazla sayıda siz oldunuz.
Olağanüstü bir şey. Evet, şey oldu.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcimiz Büyükelçi Sayın Feridun Sinirlioğlu ile telefonda görüşürken siz de yanındaydınız. Biz de sesi duyduk. Sayın Sinirlioğlu cürümleri kadar yer yaktılar şeklinde bir ifade kullandı. Şimdi siyasi magazine girmek istemiyorum ama hangi ülkelerden söz etti?
Şimdi bu tabii gizli bir şey yok. Çünkü Birleşmiş Milletler sitelerine dahi konulu. Şimdi Genel Kurul toplansaydı eğer benim bu seçim 8 Haziran'da olacaktı. Ve eğer bir ülke kalkıp da ben gizli oy demek istiyorum demeseydi de by acclamation dedikleri, yani sessiz çoğunlukla seçim olacaktı. Fakat genel kurul toplanamadığı için bütün sistem bozuldu. O zaman mutat olmayan bir yola başvuruldu ve sessizlik sürecine konuldu benim seçimim. Sessizlik sürecine konulunca Güvenlik Konseyi'nin bir vetoyla karar alınamayan durum gibi bir şey oldu. Yani bir ülke ben seçim istiyorum dediğinde sessizlik süreci kesiliyor. Benim sürecimi 3 ülke mektup yazarak ya Volkan Bozkır'a karşı değiliz ama Türkiye olarak biz Türkiye'ye karşıyız diye mektup yazdılar. Bunlar da Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Ermenistan.
Yunanistan,
Ona ilave bir de muhtad olduğu veçile isteyen ülke tutum belirterek Birleşik Arap Emirlikleri de bir mektup yazdı.
olağan şüpheliler diyeceğim.
O da biz Türkiye olarak bu işin Türkiye'nin yapmasını istemiyoruz. Yani dört ülke resmen,
Birleşik Arap Emirlikleri'ni doğrusu bilmiyordum.
evet, yani şeyde var, Birleşmiş Milletler sitesinde olduğu için gizli bir tarafı yok.
Yani, anladım.
Onun üzerine biz o gece bir karar aldık. Dedik ki yani bu mektuplarla biz koskoca Türkiye bu mektuplarla sinirlenecek, moralini bozacak değil ve hiçbir tepki göstermedik. Hiçbir şekilde de bunları kale almadık. Biz işimize baktık. Bütün kulislerimizi yaptık.
Bir de ben online izledim sizi, hemen her gün bir blok üyelerle bir araya geldiniz.
Herkesle konuştuk. Evet. Evet. Kesin. Gerçekten.
Zoom'la, işte internet üzerinden.
Yani her daimi temsilciyle görüştük. Ama sade ben değil. Daimi temsilciliğimiz, Dışişleri Bakanımız, Cumhurbaşkanı, bütün dış teşkilat
Sayın Cumhurbaşkanı da son olarak Kenya Cumhurbaşkanı'nı aradı.
her görüştüğüne, yani bu 6 ay, 3 ay, 5 ay zarfında Cumhurbaşkanımız her görüştüğüne bundan bahsetti. Dışişleri Bakanımız her görüştüğüne bahsetti. Ayrıca bütün dış teşkilatımızı görevlendirdik. Hepsi gittiler. Ve dün itibariyle seçime girerken 185 desteğe sahiptik. 151'i yazılı, geri kalanı sözlü. Dolayısıyla şimdi bu 187 almış oyun bir taraftan önemi de burada ortaya çıkıyor. Biz hiçbir reaksiyon göstermediğimiz için bir anlamda cevabı 178 oy vermiş oldu.
2014 yılında sanıyorum bu fikir ilk defa ortaya çıktı.
Şöyle oldu, ben o zaman Avrupa Birliği Bakanıydım, Mevlüt Bey de Dışişleri Bakanıydı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Sayın Cumhurbaşkanımızla otururken Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki ya orada başkan kim dedi. İşte dedik şu ülkenin şeyi, biz niye olmuyoruz burada dedi.
Çok güzel sormuş. Biz niye olmuyor?
2014 Eylül'ü, evet biz niye olmuyoruz dedi.
Kurucu ülke, Birleşmiş Milletler'in kurucu ülkesi aradan 70 sene geçmiş ama hiç başkan yok.
Ve Sayın Dışişleri Bakanı bunu görev addetti ve başvurumuzu 2014'te yaptık. 5 sene önce.
Sonra geçen Eylül'de işte Volkan Bozkır olsun denilen orada. Ama gerçekten bu bakın hiçbir şey bir günde olmuyor. Bir ayda, bir senede olmuyor. Yani ileriye dönelik adımların çok önceden atılması, onun kulisinin yapılması lazım. Ve onu yaptığımız için de genelde pek mutat değildir tek aday çıkmak. Batı grubu ki Batı grubunu da birçok insan yanlış biliyor. Yani Batı grubu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkmış Batı grubudur. Avrupa Birliği ülkelerinin yarısı Doğu grubundadır. Güney Kıbrıs Asya grubundadır mesela. Batı grubunun içinde Kanada, Amerika, Avustralya, Yeni Zelanda, İsrail gibi ülkeler de vardır. Orada bizi oy birliğiyle beni Batı grubun adayı olarak gösterdiler. O aşama çok önemliydi.
Ben dün akşam yayında yorum yaparken sizin seçiminizle ilgili, yani Türkiye'nin zaman zaman ihtilaflı konularda, yani karşı karşıya kaldığı ülkelerin de
Evet. Evet.
desteğini alarak geldi.
Desteği. Ama son anda Yunanistan VEOK grubunun o aylık başı olmasına rağmen ve beni bir tarafa ayırarak mevcut gelişmelerden bahsederek, ama şimdi biz nasıl o zaman sessiz kaldıysak ve tepki göstermediysek, özellikle ben Genel Kurul Başkanı olarak bu mektupları arkama bıraktım. Bunlarla ilgili hiçbir şekilde ne zaten bütün görüşmelerimde de onu söyledim. Her ülkenin bir ülkeyi tenkit etme hakkı vardır ama Genel Kurul Başkanı politika üzeridir, ülkeler üzerindedir. Onun için ben hiçbir şekilde bundan dolayı bir içimde bir ukde kalarak bu göreve başlamıyorum dedim ve öyle yapacağız.
Şimdi bütün bunları geride bırakıyoruz. Evet, siz bütün dünyanın 192 üyeli devasa bir yapının en üst karar organı olan Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanı olarak hepimizi gururlandırdınız. Tekrar tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Şimdi önümüze bakacağız. Önümüzde sanıyorum bir New York'a gitmeniz lazım. Pandemi dönemine geldi. Küresel salgın var ve New York şu anda dünyada bir anlamda epicenter, yani odak noktası, merkez üssü gibi. Nasıl olacak toplantılar? Eylül'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantıları olacak mı?
Şimdi 3 aydır genel kurul toplanamıyor. Tabii bunda biraz da bu Birleşmiş Milletler yani Birleşmiş Milletler'in toplanmaması, bir araya gelmemesi için New York valisinin ve belediye başkanının aldığı bir karar var. Son aldıkları kararda da Temmuz sonuna kadar Birleşmiş Milletler'de bir toplantı yapılmasın diyor. Ben buna bütün bu temaslarımda itiraz ettim. Şunun için ettim. Dedim ki Türkiye olarak bizim parlamentomuz açık. Birleşmiş Milletler'in üye sayısı 193, bizim parlamenter sayımız 600. Ve biz bunu meclisi açtık. Aralıklı oturttuk, maske taktırdık, girişte kontrol ettik, elleri temizledik. Bir tane milletvekili bir sıkıntı yaşamadı.
Çok güzel örnek vermişsiniz.
Evet, Avrupa Parlamentosu açık, İtalya açık, İngiliz Parlamento.
İtalya'da böyle. İtalya'da yaptı.
Yani dedim ki bakın Birleşmiş Milletler'in kapalı kalması kabul edilemez. Ve ben gelir gelmez ilk işim bunu açmaya çalışacağım. Nasıl açacaksın? <clears throat> Yani moral bozucu.
Moral de bozucu bir taraf.
Şimdi bakın Birleşmiş Milletler sadece New York'ta değil ama Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi eğer toplanamıyorsa O zaman New York valisi ve belediye başkanı için de bir kötü tablodur.
Tabii.
Yani ilk açılacaksa <clears throat> inşaat sektörü veyahut lokantalar, restoranlar, parklar açılıyorsa önce Birleşmiş Milletler açılmalıydı. Gerekli tedbirler alınırdı ve bizim baskımız üzerine seçim dün Genel Kurul salonunda oldu.
Evet.
Daimi temsilciler oylarını ilk defa 3 ay, ilk defa evet, evet, evet ve hiçbir şey de olmadı.
İlk defa 3 ay sonra ilk defa Birleşmiş Milletler'e girdi daimi temsilciler. Ben Gürcistan delegesini gördüm, daimi temsilcisini girdi.
<laughs> Gördünüz. Şeyden maskeli
Bir de siz, Türkiye'ye oy verdim diye de tweet atmış.
şeyini gösterdi falan. Şimdi Eylül tabii 75. yıl dönümünün çok önemli bir haftasıydı. Yani burada sadece yüksek düzeyli zirve değil, aynı zamanda 75. yıl kutlaması liderler seviyesinde olacaktı.
Çok önemli bir tarihi dönem.
Onun dışında 5 tane çok önemli toplantı yapılacaktı. Yani bir tanesi bu biyoenerji, biyoçeşitlilik konferansı.
Çeşitlilik.
Ondan sonra bu 4. Dünya Kadın Konferansı'nın 25. yıl dönümü, nükleer silahların önlenmesinin uluslararası kutlama şeyi. Yani bunlar hep liderler zirvesinde olacaktı. Onun için biz dedik ki bunu böyle video konferans şeklinde yaparsanız Birleşmiş Milletleri kapatırsınız. Açtığınız zaman da ya bizim kötü günlerimizde siz yoktunuz. Şimdi geldiniz, hoş geldiniz derler. Hiç kimse de bir daha Birleşmiş Milletleri önemsemez. Onun için şimdi şöyle bir karar alındı. Haklı oldukları bir yer var. Yani 10 bin kişiyi dünyanın çeşitli ülkelerinden o ortama getirmeleri zor. Oteller riskli olur şey ama daimi şimdi biz dedik ki genel kurulu biz toplayalım.
Ama daimi delegeleri, delegasyon.
Genel kurulda ben oturayım. Bütün ülkeleri temsilen birisi otursun. Ondan sonra ben anons edeyim. İşte şu ülkenin cumhurbaşkanı. Nasıl ki podyuma yürüyorsa videoda mesajını alsın, okusun. Koca şeyleri var, ekranları var.
Devasa ekranlar var orada.
Bütün dünyaya mesajını versin.
Çok güzel.
Bütün dünya liderini izlesin.
Bu mümkün. Bugünkü teknolojiyle çok kolay.
Ve böyle olacak. Şimdi böyle yapılacak. Buna karar verdik.
Çok güzel. Buna karar verildi.
Karar verildi.
Tamam. Yani Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantıları yapılıyor. Online olarak liderler katılacak ve konuşmalarını yapacak.
Katılacaklar. Ve 17'sinde o hafta başlıyor.
17 Eylül'de.
2 gün arayla yapılacaktı. Bunu da biraz yaydık ki 2 Ekim'e kadar devam edecek. Yani istedik ki mesela bu kadın konferansına katılacaklar bütün dünyadan yine genel kurula oturuyormuş gibi hissetsinler kendilerini. Onların da konuşmaları aynı şekilde olacak. Ve hem görünürlüğü Birleşmiş Milletler'in hem de 75. yılın doğru dürüst kutlanması mümkün olacak. Bunu derken dedik ki bakın bunu 2-3 ay sonra, 5 ay sonra eğer şartlar el verir de bir liderlerin fiziki olarak gelebilecekleri bir ortam olursa bunu yaptık diye onu yapamayız hale de gelmiyor. Onu da yapalım. Tabii bunlar bu çok önemli ve Birleşmiş Milletler'in bakın savaş bölgelerinde insanları var. Epidemi bölgelerinde insanları var. En zor şartlarda çalışan insanları var. Yani Birleşmiş Milletler oralara gidiyor. Biz New York'ta binaya gelemiyoruz.
Yani doğru söylüyorsunuz. Birleşmiş Milletler Barış Gücü hala işte Kıbrıs'ından tutun Lübnan, Golan Tepelerinin altında çok sayıda Kamboçya'da.
Değil mi? Tabii. Her yerde. Her yerde var.
Şimdi aslında şunu söyleyeceğim.
13-10.
Bonn ofisi, Viyana ofisi, Nairobi, dünyanın değişik yerlerine dağılmış Birleşmiş Milletler Örgütü'ne ait ofisler de var. Orada da çalışma aslında başladı. Yani Cenevre'de başladı.
Cenevre'de başladı, şeyde başladı tabii.
Yani bütün bunlar devam ederken herhalde genel kurulu göstermemek olmaz.
Yani burada tabii yapılması gereken yapılmadı. Ben olsam yapardım. Gideceksin New York valisi Cuomo ile New York Belediye Başkanı'na, Genel Sekreter ve Genel Kurul Başkanı olarak bir randevu alacaksın. Veya işte telefonla. Ya bakın çok önemli bir şey bu. Yani New York Belediye, New York Birleşmiş Milletler'dir, Birleşmiş Milletler New York'tur.
Yoktur.
Gelin bunu açalım. Ne şekilde açacağımızı konuşalım. Buraya gelen insanlar hepsi ülkelerin en iyi seçilmiş, her lafı dinleyecek, uygulayacak insanlar. Dün seçimi gördünüz, pırıl pırıl gayet güzel şey yapıldı hiçbir sıkıntı olmadan. Ve bunu bir an önce açalım. Benim arzum eğer Temmuz'da falan açma, ilk toplantı yaparlarsa Temmuz'da gideceğim. Daha önce yaparlarsa pek Haziran sonuna kadar olmaz. Ama yani genel kurulu çalıştırmak, o sayede Güvenlik Konseyi'ni çalıştırmak, bütün o ECOSOC'u var, İnsan Hakları Komitesi var, yani Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine bağlı komiteler var. Genel kurulun altında 6 tane hayati önemi haiz komite var. Hepsinin ayrı salonları var. Yani rahat rahat toplantılar yapılabilir.
Ben son 10 dakikaya girdik. Yani sizin önceliklerinizi öğrenmek istiyorum. Tabii Türkiye'nin öncelikleri diyeceğim ama az önce ifade ettiğiniz şekliyle şimdi ülkeler üstünde bir pozisyon bu. Özellikle şimdi genel kurul dışında zaman zaman özel toplantılar, acil toplantılar oluyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanı'nın inisiyatif göstermesiyle kaldı ki şu anda da pandemi dönemi. Yani yıl içerisinde 2020-21 içerisinde sizin aktif bir diplomat olduğunuzu, evet, siyasetçi olduğunuzu biliyoruz. Burada da inisiyatifler kullanarak zaman zaman acil toplantılar, özel toplantılar hele pandemi döneminde herhalde gerçekleşecektir.
Şimdi tabii her şey orada uzlaşı ve temas üzerine sağlı. Ben onun için şöyle bir şey uygulayacağım. Haftada 3-4 gün her sabah kahvaltı toplantılarında 10 büyükelçi, 15 daimi temsilci bir araya geleceğiz. Orada ne yapılabilir konuşacağız.
Ne yapılamazı da anlamış olacağız. Sonra o şeylerden ortaya bir yeni bir proje, yeni bir vizyon çıkarırsak o zaman başvuru yaptıkları zaman Genel Kurul Başkanı zaten toplantıya çağırmış olacak. Yani bu şeyi tersinden çevirerek talebi hazırlayacağız. Talebin üzerine de toplantı yapacağız. Şimdi burada tabii çok önemli olan husus 74. dönemde birçok toplantı yapılamadı.
Yapılamadı.
Hepsi 75'e aktarıldı. Bir de koronavirüs nedeniyle şey oldu. Çok büyük bir yük var. Şimdi dolayısıyla gündemdeki projelerden bazıları elenecek. Ben de hep bunu söyledim. Elenirken öncelikli konumuz ihtiyacı olan ülkelerle ilgili projeler, kadın konularıyla ilgili projeler, az gelişmiş ülkelerle ilgili projeler, eğitimin kalitesinin artırılması, iklim, pandemi ve pandemi nedeniyle özellikle daha da kötü duruma düşmüş ülkelere yardım konularını hiçbir şekilde o ajandadan düşürülmesine izin vermeyeceğiz.
Çevre, pandemi.
Buna çok önem veriyoruz.
Siz bir profesyonel kadro inşa edeceksiniz, kuracaksınız değil mi efendim orada?
Şimdi 42 kişiden oluşan bir kadro var.
Yeni bir ofis kuruyorsunuz yani.
Bir kançılarya şefi, Chief of Cabinet dedikleri. Onun altında da ben Chief of Cabinet olarak Avustralya bir büyükelçi hanımefendiyi seçtim. Onun altında bir Pakistanlı kabine başkan yardımcısı olacak. Afrika ülkelerinden iki kişi alacağım. Asya ülkelerinden iki kişi alacağım. Karayipler'den bir kişi alacağım. Bahamalar'dan bir kişi alacağım.
Hiçbir bölgeye intibas geçmediniz yani.
Bölgeyi araştıracağız ve Çin'den alacağım, Rusya'dan alacağım.
Dünyaya eşit.
Ve bu şekilde çok bütün dünyayı temsil eden insanlar kendilerini orada hissedecekler.
Bütün dünyayı temsil eden çok geniş evet, bir yelpaze.
Bunların bir kısmını Birleşmiş Milletler karşılıyor, bir kısmı fonlardan karşılanıyor ama bu 42 kişinin ben sayısını biraz azaltmak istiyorum. O zaman tabii herkes çok iyi konusunu bilen kişilerden olacağı için bizim işimiz bir orkestra şefi gibi. Yani ben gidip keman çal, oradan dön, şeyi de fagot çal, korna çal değil de en iyi çalanı gelecekler, işlerini yapacaklar, şunu nasıl yapalım noktasına getirecekler. Biz hemen orada bir karar alacağız. Öyle bir sistem içinde bunu yürüteceğiz. İnşallah bir senenin sonunda bu bizim yüzde yani yüzün üzerinde bu durumda olan ülke var. Eğer bunların gönlünü şimdi kazandığımız gibi kazandığımız gönüllere devam edersek o zaman Türkiye'nin Genel Kurul Başkanı'nın başarılı olup olmadığı aslında bu siyasi rüzgardan ortaya çıkar.
Ya bu çok önemli gerçekten. Evet.
Buna çalışacağız.
Yani hem gelen rüzgarı arkanıza alıp seçildiniz ama bunu da daha arttırarak, çoğaltarak gönül alma.
Evet. Gönül alma, sorun çözme.
Ama zaten size ve Türkiye'ye gösterilen teveccüh, muhabbet hakikaten 178 oy.
Öyle
Hem tabii sizin özellikle hani diplomat kişiliğinizi ayrı bir yere koyuyorum.
Türkiye'de.
Şimdi tamam genel kurulun üstünde bir pozisyonunuz var ama Türkiye'yi ilgilendiren çok yakıcı sorunlar var bölgesel. Libya, Suriye, Doğu Akdeniz.
Bu konular gündemde. Diğer taraftan tabii Birleşmiş Milletler'in konuları. Bunlar bölgesel konular gibi görünse de aslında uluslararası konjonktürü de bağlayan konular. Ne olacak bu konularla?
İşte şimdi tabii Genel Kurul Başkanı olunca sizin bir anlamda tarafsız olmanız gerekiyor. Yani ülkeler üzeri. Ben bu tip sorulara muhatap oldum bütün bu süreç zarfında. Şunu söyledim. Ben dedim 39 yıl Dışişleri Bakanlığı'nda çalışmış ve 9 yıldır Dışişleri Komisyon Başkanlığı yapan birisi olarak bütün bu sorulara cevap verecek durumdayım. Bu imkana sahibim. Ancak ben hiçbir sorunuza bu şekilde cevap vermeyeceğim. Bu sorunuzun cevabını Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Feridun Sinirlioğlu yapacaktır. Ben de bütün bu genel ormana bakarak ama tabii gerekli olan her türlü tedbiri alarak genel kurulu çalıştıracağım. Ama ben Türkiye'nin yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir genel kurul başkanıyım ama ben orada Türkiye Cumhuriyeti'nin temsilcisi gibi davranma lüksüne, imkana sahip olmayacağım.
Ama siz son dönemde dünyanın vicdanı haline gelen Türkiye'nin de bir temsilcisisiniz.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden şöyle mesela bakıyorum Twitter'da sizi kutlayanlar arasında o kadar farklı gruplar var ki Dünya Keşmir Farkındalık Forumu, Filistin Dayanışması, iklim sorunuyla ilgili birçok örgüt yani koşarak sizi tebrik ediyor.
Evet. Evet. Öyle. Evet.
Bütün dünyanın farklı sorunlarıyla hemhal olmuş aktivistler, yani sizinle ilgili beklentiler çok yüksek dünyadan ya da Türkiye'den beklenti çok.
Çok yüksek. Türkiye ve benden çok büyük bir beklenti var bu nedenlerle. Onun için bunu hemen bu rüzgarı yakalayıp arkamıza alıp önümüzdeki engelleri aşmak yoluna gitmemiz gerekecek.
Peki şöyle diyelim, son 3 dakikamız. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda inşallah fiziken sizi orada başkan olarak gördüğümüzde elbet bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ama diğer taraftan da özellikle bazı konuların yeniden gündeme gelmesiyle, yani ki sadece Türkiye taşımayacaktır. Yunanistan, mesela örneğin Filistin meselesi, Yunanistan'ın Doğu Akdeniz meselesi ya da İsrail'in işte başka konuları. Bütün bu konulara bigane kalamazsınız muhakkak. Mutlaka eşit mesafede ama sanıyorum bazı gruplarla daha fazla işbirliği içerisinde olmak gerekiyor. Yani geçmişte başka başkanların kendi bölgeleriyle ilgili konuları daha sık gündeme getirdiği bilinen bir gerçek.
Şimdi bu aldığımız 178 oy bir sürü bu tip sizin dediğiniz genel kurul başkanı üzerindeki baskıyı azaltacaktır. Bu çok önemli bir mesaj oldu ve demin söylediğim şartlar altında bu noktaya geldi.
Aslında verilmesi gereken mesaj burada verildi.
Mesaj burada. Dolayısıyla ben tekrar böyle bir gerginlik konusunu genel kurul başkanını zor duruma düşürecek şekilde getireyim gibi bir fikre sahip olan bir ülke olursa bu tabloyu her zaman görecek. Ve dolayısıyla burada benim bir sıkıntım olmaz. Ayrıca demin söylediğim küçük gruplar toplantıları ve Genel Sekreter ve Güvenlik Konseyi ile sürekli kuracağımız bu düzenli koordinasyonda biz olayın nereye gideceğini anlayıp Ne olabileceğini saptayıp ona göre davranacağız. Yani evet.
Peki,
Bakın burada Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı Genel Kurul Başkanı odasında Türk bayrağı ve Birleşmiş Milletler bayrağı olacak. Onun dışında tarafsız bir başkan olacak. Ama siyaset tabii bütün bu zorlamalarla karşı karşıya bırakacaktır. Onların üstesinden inşallah geleceğiz. <laughs>
Genel Kurul Başkanı gitmekte olan Ticani Muhammed Bande ile ne zaman görev devri yapacaksınız?
15 Eylül. 15 Eylül.
15 Eylül'de.
O da tekrar Nijerya daimi temsilcisi olarak geri dönüyor. Dün mesaj attı. Yeni Genel Kurul Başkanı'yla bu sefer Nijerya daimi temsilcisi olarak birlikte çalışmaktan büyük memnuniyet duyacağım diye. Onun tecrübelerinden yararlanacağız tabii. Zor bir dönemde önemli bir görev ifa etti. Bizim tarzımızı da görünce inşallah değişiklikler olacak.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun. İçten tebriklerimizi lütfen kabul edin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Tüm Türkiye gurur duyuyor gerçekten.